Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ecel. Yani bir canlının son anı. Kaderin en kritik yazılmış kanunlarından biridir. Kimin ne zaman, nerede, nasıl öleceğini o insan, o canlı yaratılmadan binlerce sene önce Allah yazmıştır ve bunun bir saniye öne, bir saniye sonraya alınması mümkün değildir. Filan hasta ölümcül durumdaydı, yoğun bakıma alındı, sonra üç ay yaşadı, sonra dört sene daha yaşadı, iyileşti. O yoğun bakımı biz ölümcül görmüştük, kaderinde ölüm yoktu ki onun. Kader, yoğun bakıma giren herkes ölecek diye yazmıyor ki. Vakti gelen ölecek diye yazıyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.